Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iOS on dokuz beta çıktığında güncellerseniz neler olabilir biraz bunu konuşacağız. Şimdi benim gibi teknolojiye meraklı insanları teknoloji merakı biraz dürter. Normalde beta versiyonları yüklemek çok sağlıklı bir şey değildir. Bu işte Windows'ta kullansan aynı, Mac'te kullansan, iPhone'da, Android'de vesaire hepsinde aynıdır. Çünkü adı üstünde beta, yani daha kararlı sürüme ulaşmamış, hatalarla dolu bir sürüm. Ama neden bunu yükleriz? Çünkü yenilikleri herkesten önce görmek, hemen onun böyle tadını almak için yükleriz. Ki ben de beta programına kayıtlıyım. Normalde de dediğim gibi iOS on sekizde, on yedide, on altıda vesaire hepsinde de bunları yükledim. Söylediğim gibi teknoloji merakımız bizi dürter. Burada da görüldüğü üzere ne kadar görünür bilmiyorum ama ben de beta sürecine katılıyorum. Şimdi bunları yaptığımız zaman bazı şeyler hani oluyor. Tabii ki bir güzellikleri görüyoruz ama kötülükleri de oluyor. Mesela şimdi yapay zeka pil kontrolü falan gelecek diye bir duyum var. Daha doğrusu özellik şeyinde onlar var. O mesela benim merakımı epey bir cezbediyor. Bu pili nasıl kullanacak? Hani normalde bizim zaten bir akıllı pil kullanımımız var ya. Onu yapay zeka diye mi yedirecekler? Bir iyileşme görecek miyiz falan, bunu merak ediyorum. VisionOS tasarımı, onu merak ediyorum. Zaten tasarımsal bayağı bir yenilik bekliyor bizi ama onları dediğim gibi VisionOS tasarımı ile birleştirmeleri nasıl bir sonuç verecek vesaire onların hepsini merak ediyorum. Bunun gibi epey bir yenilik, epey bir cezbedici özellik var. Ama bunu yaparken şöyle de bir sıkıntı oluyor. Öncelikle şu uyarıyı da bir yapayım. Hani bütün işlerini telefondan yönetiyorsundur. O tip yerlerde beta sürümleri yüklemeyin. Bunu baştan bir söyleyeyim. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Çünkü şöyle şeyler olabiliyor. Ben size mesela iOS on sekiz beta sürecinden de biraz bahsedebilirim. Orada ben ilk beta yüklemeye çalıştığım zaman telefon çöktü. Ben bir de ikinci telefonda bunları yapıyorum. Şu anda benim mesela mevcut da kendi telefonum değil bu. İkinci telefon olarak kullandığım telefon bu. Orada yaptım. Cihaz çöktü, önemsemedim. Bazen çökmez, kararsız çalışır. Yani donar, bazı uygulamalar sizi atar. Bu olabilir. Çünkü her uygulama direkt olarak iOS on dokuz desteğiyle gelmez size. Bununla bir kere karşılaşırsınız. Bir diğer olay şu oluyor. Bankalara bağlanamayabilirsiniz. Onlar da hemen destek vermeyebilir. En ciddi sorunlardan bir tanesi bu cihazlarda destek verilen cihazlar listesi var ya, şu anda mesela iPhone on bir destek verilenler listesinde. Bunları ben size göstermeye çalışacağım. Biraz daha zayıf bir donanım kaldığınız zaman cihaz ısınmaya da başlar. Çünkü sürekli performansını yüksek seviyede vermesi gerekir. Cihazınız ısınır. Pilini daha kötü kullanmaya başlar. O da sizi ciddi bir şekilde etkiler ve kötü yönde etkiler. Peki ne yapmanız gerekti? Oralarda onarım yapmanız gerekti. Onu bir kere söyleyeyim. iOS on sekize düşürmeyi de tabii ki sonra deneyeceksiniz ama öncelikle iOS on dokuzdan devam etmek isterseniz onarım seçeneği önünüze çıkacak. Çünkü şöyle de bir durum var. Beta kullanmasanız bile on dokuza geçtiğiniz zaman aynı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Birazdan göstereceğim şeyleri on dokuz beta olmasa bile, yani kararlı sürümde de kullanabilirsiniz. Şu an ben size zaten bunları on sekizi kullanarak yapacağım ama iOS on dokuzda da her türlü işlemi aynı şekilde yapıyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar oldu da olumsuz bir durumla karşılaştınız. İşte cihazınız donuyor, ısınıyor, pili az gidiyor. Böyle bir ton sorun karşınıza çıktı ya da bu sorunlardan bir tanesi karşınıza çıktı. Ne yapacaksınız? O zaman onarım yazılımları var. Örneğin Tenorshare'in Reiboot yazılımı. Bu cihazınızı onarmak için bir yazılımdır. Bunun birçok desteği var zaten. İlle böyle güncelleme yaptığınız zaman kullanacağınız bir yazılım değil bu. Ben de hali hazırda lisansı da olan ara ara kullandığım bir yazılım. Versiyon düşürmeyi destekler, onarmayı destekler. Bunu bir indirelim. Yükleyelim. Türkçe desteği var zaten görüyorsunuz. Yükleme işlemimizi yapalım. Şimdi cihazımızı biz beta sürüme yükledik ve sorunla karşılaştık. Kablomuzu da alalım. Buna onarım yapmamız lazım. Nasıl yapacağız? Açalım uygulamamızı, çalışsın. Şimdi arkadaşlar sistem onarımımız burada. iOS düşürme, yükseltme burada. Bunların hepsi dediğim gibi iOS on dokuz beta'ya yükselttiğiniz zaman da karşınıza gelecek. Yani orada da iOS on sekize düşürme olarak bunu kullanabileceksiniz. Buradan da bugün konumuz olan onarım işlemini yapacağız. Şimdi bilgisayarımıza bağlantıyı yapalım. Beta sürümde olun, dediğim gibi kararlı sürümde olun, hepsinde kullanırsınız. Birçok kere tekrar ediyorum ki hani bir yanlışlık olmasın, atlamayalım diye. Onarıma başla diyorsunuz. Şimdi standart onarım, derin onarım. Bunların farkından biraz bahsedeyim size. Standart onarım cihazınızdaki hiçbir şeyi silmez, sorunlarınızı çözer, kararlı bir şekilde kullanmaya devam edersiniz. Hiçbir şekilde kurulum vesaire hiçbir şey yapmazsınız. Ama cihazınızda ciddi bir sorun var. Bu donanımsal değil tabii ki. Yazılımsal bir sorun var. Donanımsal sorunlara bir şey yapmaz bu işlem. Ama yazılımsal bir sorunuz olduğu zaman bu derin onarım kesinlikle onu halledecektir. Bizim şu anda konumuz standart onarım. Bugün söylediğimiz o iOS betalarda vesaire sorun yaşadığınızda bu standart onarım kesinlikle işinizi görüyor. Standart onarım diyoruz ve devam ediyoruz. Bizi şu anda iOS on sekiz buçuk sürümüyle karşıladı. Ama siz ilerleyen dönemlerde yükselttiğiniz zamanlarda hangi sürüm varsa onunla karşılayacaktır tabii ki. Biliyorsunuz Haziran ayında kongre yapılacak. Ondan sonra sürümler düşecek vesaire. O şekilde hani developer sürümleri var ya, geliştirici sürümleri, o erken gelir. Sonra işte açık, halka açık sürümler gelir filan, ona göre değişecektir. Şimdi buradan indirmemizi başlatıyoruz. Buradan versiyonun inmesini bekliyoruz. Sonra onarımımızı yapacağız. Yaşadığınız sorun ortadan kalkacak. Şimdi indirmemiz tamamlanmak üzere. İnternet bağlantınız hızlıysa zaten çok fazla sürmüyor. İndirme tamamlandı. Standart onarımı başlat diyoruz. Şu anda her şeyi zaten otomatik kendisi yapıyor. Buralarda herhangi bir şekilde böyle uzmanlık gerektirecek bir işlem yok. Şu anda yaptığımız işlemler bizim mevcut sistemimizi onaracak ve yaşadığımız sorunları ortadan kaldıracak. Zaten standart onarım işleminin isminden de anlıyorsunuz. Sistemi onarma işlemi yapıyoruz. Şu an doğrulamadır, sıkıştırılmış dosyaların açılmasıdır vesaire bu işlemleri tamamladı ve onarıma geçti. Zaten kurtarma D F U moduna da geçtiğini görüyorsunuz telefonun. Bu şekilde işlemler devam ediyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz zaten. Sadece bu işlemin bitmesini bekliyorsunuz.
Bizim bu kullandığımız standart onarımda hiçbir şey silinmediği için de normal bu işlem bitince telefonu kullanmaya devam edeceksiniz. Hani tekrardan bir kurulum vesaire o tip bir işlemimiz yok. Şu anda bütün işlemleri kendisi yapıyor. Ekran vesaire değişiyor ama bizim bir şey yaptığımız yok. Siz isterseniz bir on dakika sonra da gelip direkt olarak cihazı alabilirsiniz. Yok ben bütün süreci takip edeceğim derseniz de ister telefonun ekranından şu işlem barından takip edebilirsiniz. İsterseniz de buradaki bilgisayarın ekranından takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar işlemler tamamlandı. Artık bilgisayardan buna tamamlandı diyerek ana sayfaya getirebiliriz. Bu burada kalsın. Cihazımız da açılsın. Zaten olayı anladınız. Eğer bir sorun yaşarsanız bu şekilde onarım yapıyorsunuz ve sorunlarınızı ortadan kaldırıyor. Şimdi biz cihazımızı çıkaralım. Artık bilgisayarla işimiz bitti. Bu şekilde cihazı görüyorsunuz, hiçbir şey silinmeden kullanabiliyorsunuz. Tüm onarım işlemini kendisi zaten yapıyor. Sizler de bu şekilde kullanacaksınız. Tüm iOS sürümlerinin yükseltmesinde geçerli. Yani iOS on dokuz beta'da olsa bunu yapabiliyorsunuz. iOS on dokuzun kendi versiyonu yani stabil versiyonda olsa bunu bütün işlemleri aynı bu şekilde yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte asıl olayımız beta sürüme yükselttiğinizde sorun yaşarsanızdı. Ama dediğim gibi kararlı sürümde de sorun yaşarsanız cihazınızı nasıl onarırsınız, nasıl düzeltirsiniz bundan bahsettik. Pil sorunu yaşayabilirsiniz, ısınma sorunu yaşayabilirsiniz, takılma sorunları yaşayabilirsiniz. Ya da daha ciddi böyle işte hani döngüde kalma, cihazın hiç açılmaması gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. Adı üstünde beta sürüm, yani daha olmamış sürüm. Bunlarda böyle riskler var. Eğer oldu da böyle sorunlarla karşılaşırsanız benim gösterdiğim gibi de düzelteceksiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Ben yine ihtiyacınız olabilecek linkleri de aşağıya ekleyeceğim. Oradan kullanırsınız. Ve size veda ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.